Koş Davies, sana yetişemezler. Çok ilginç bir gol geldi. Rakip arkadaş kalecisine pas atarken yani ben atmaya çalışsam böyle gol atamazdım. Bir çalım çok güzel. Davies'te de ilk golümüz demek böyle olacakmış. Şöyle bir falso. Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. 101 ikon Davies'te online maça çıkacağız ve Davies'i bu sefer farklı bir pozisyonda kullanalım istiyorum. Ofansif orta sahaya yerleştirdim. Bir önceki maçımızda sol bekte oynamıştık. İki tane de asist yaptı. Gayet güzel performans sergiledi. Bir de Davies'i ileride kullanalım. Dizilişim gereği onu ofansif orta sahaya yerleştirdim. Sol bekte sol bek yok elimde Davies'ten başka. Sağ bekimiz de yok. Casemiro'yu koydum oraya. Ronaldo'yu yerleştirdim. Belki de benim için Ronaldo'nun sol bekte oynadığı ilk maç olabilir. Ben pek Ronaldo'yu sol bekte kullanmıyordum. O anlamda da benim için büyük olacak ve Davies'i de ofansif orta sahada bir deneyelim. İleride nasıl işler yapacak? Kaleye şut çekme şansımız olursa da onunla bol bol şut çekmeye çalışırız. Hemen rakibi aramaya koyulalım. Hesabımızın da derecesini 900'ün üzerine çıkardık. 900 şu anlamda önemli. Matchday'de 100 myclub parası kazanabiliyoruz. Derecemiz 900 ve üzerinde olduğunda. O yüzden 900'ü hemen çıkarmaya çalıştım. Şu an 901. Yeter ki düşürmeyelim şimdilik. Ayrıyeten bu hesapta 2700 myclub paramız var. Önümüzdeki hafta da ikon paketinden şansımı deneyeceğim. Belki oradan da bir ikon çıkarabiliriz. Player of the Week'e de myclub parası kalırsa oradan da açalım istiyorum. Efsane Box Draw'dan da açıp bu hesabı şöyle bir haftada olabildiğince güçlü bir seviyeye çıkarma hayalim var. Sağ bekimiz yok. Efsane Box Draw'dan top açılımı gerçekleştirip en azından orada kullanabileceğimiz bir oyuncu çıksın istiyorum. Farklı yerlere de savunma anlamında özellikle sıkıntımız var. Oraya alternatifler lazım. 2700'de myclub paramız var. GP'miz de var. Bu hesabı güçlendirdikten sonra da ben hesapları güçlendirdikten sonra çekilişle veriyorum. Bu hesabı da belki birkaç hafta sonra Icon Davies hesabı da çekilişle bir arkadaşımıza hediye ederiz. Bu arada rakibi bekliyoruz, hala gelmedi. Bayağı uzun sürdü. Güncelleniyor yazısı da gelmedi. Bekle bekle duruyor, rakip aranıyor diyor. Bakalım ne olacak. Bazen oyunum, evet tekrar dene dedi. Bir daha basalım. Belliydi bir hata vereceği. Bağlantı kurulamıyor dedi. Bir daha deneyelim. Bakalım bu sefer olacak mı? Hata mesajı verebilir. Tekrar dene diyelim. Evet, derecemizi yazdı. Şimdi o mesajı bir daha vermez. Rakibi yine arıyoruz. Eşleşme sağlayabilirsek. Evet, bağlantı durumu kontrol ediliyor. Şöyle 1000 derecelere de geçebilirsek bu hesabımızda güzel olacak. En azından çekilişe kadar da 1000 derece barajını da geçmek istiyorum. Güncelleniyor. Her an rakip arkadaş gelebilir. Geldi. 828 dereceli. Çünkü derecemize uygun rakipler veriyor. Gayet güzel. Davies çok iyi. Rakip eski bir oyuncu aslında. Taşınmış kartları var.
Bu gri kartlar PES 2020 mobilden gelen kartlar. Eski kartlar bu şekilde taşımış olarak görünüyor. Yeni oyuna başlayan arkadaşlarımız tabii bu kartlara sahip değiller. Eskiden beri oynayan arkadaşlarımızda bu kartlar var. Ben sattım. Elimde herhalde hiç taşınmış bu kartlar bulunmuyor. Çok GP verdiği için satıyordum ben zamanla. Bunların farkı kondisyonları C. Örneğin Mbappe hafta sonu çok iyi performans sergilediğinde elimizdeki normal kartı, Player of the Week kartları gibi kartlar A kondisyonunda olabilirken bu kart her zaman C olarak sabit kalıyor. Deplasmana çıkacağız. Tabii bu maç Davies maçı. Ofansif orta sahada Davies nasıl performans sergileyecek? Takım ruhumuz ve aşinalık biraz düşük olduğundan belki zirve çok iyi bir performans olmasa da en azından bir izlenim edinebiliriz. Rakip Messi ile geliyor. Şu bir falso dener mi dedim. Orada bir omuz attık. Bozamadık Messi'yi. Delit. Hafif hafif takıldı. Bu kötü oldu. Ama Davies yetişti. Koş Davies. Sana yetişemezler. Çok iyi. Bir şut çeksek. Savunmaya takıldık. İlk şut Davies'ten geldi ama savunmaya geçemedik. Korner. Şöyle yapabiliriz. Korneri Beckham'la değil de Davies'le kullanalım. Korneri nasıl kullanıyor? Fena çizmedik. Gol. Bir an takıldı etti derken ama Rummenigge öyle bir geldi ki tam boşluğa çizmişiz. Güzel bir orta. Rummenigge de harika bitirdi. Tek vuruş yaptı. Havada dokundu. Davies'te de peş peşe asistler yapıyoruz. Bir önceki maçta da 2 asist yapmıştık. Bu maçta kornerden asist yaptık. Rummenigge'nin efsane kartı da çok iş yapıyor. Bir önceki maçta 3 gol atmıştık. Bu maçta da Rummenigge'nin golüyle başladık. Yine Davies'in asisti. Sol bek Ronaldo'muz. Davies'in orası çok boş. Büyük bir boşluk yakaladık. Bir asist daha gelmedi. Rummenigge ile topu buluşturamadık. Rakip savunmacı iyi girdi araya. Ara ara da donuyor. Bu kötü oldu. Delit. Ronaldo iyi ayak koydu. Geldi Davies'e. Rummenigge ikinci. Aa, offside. İkinci golümüzü Rummenigge atıp ikinci asisti de Davies yapacaktı. Ama offside'a takıldık. Rummenigge indirir mi? Davies. Forlan'a gelmedi. Forlan'la uzaklardan kaleci kornere çıkar mı? Rakipte Davies. Evet, korner. Üst üste şutlarla rakip kaleyi yokluyoruz.
Bu sefer Davies bu taraftan nasıl yapacak orta merak ediyorum. İkinci asist gelir mi? Yine güzel çizdik aslında. Bir kafa. Yani orta güzeldi de Forlan'ın vuruşu çok iyi bir vuruş gelmedi. Bu Forlan'ın Atletico Madrid kartı. Geçen seneki kartı. Bu seneki Atletico Madrid kartı değil. Forlan'a geldi. Davies'e geçiremedik pası. Rakipte Neymar. De Jong. Hızlandı ama Rivaldo orada bir fiziksel temas müdahaleyle aldı. Sol bek Ronaldo'muzdan ileriye doğru yolladık. Davies'e geldi. Bir pas ata kaleci. Aha! Çok ilginç bir gol geldi. Rakip arkadaş kalecisine pas atarken yani ben atmaya çalışsam böyle gol atamazdım. Bayağı iyi bir gol geldi rakip arkadaştan. Çok şaşırdım. Beklemedik anda kendi kalesine atılan en güzel gollerden biri oldu. Bizim kaleye, şimdi üstüne bizim kaleye de atacaktı. Ben bu kadar uzaklardan atamıyordum. Bir talihsizlik oldu rakip arkadaş için. Koş Davies, koş koş koş. Harika Davies. Hadi bir şut. Ya oraya kadar çok iyi getirdi de şutu iyi değildi. Son vuruşu güzel değil. Ama harika top sürüyor. Hızlı. Fiziksel teması da öyle kötü değil. İyi. O yüzden bazı rakipler çekse de pek indiremiyor. İyi de boşluk yakalıyoruz. Bir çalım çok güzel. Taç oldu. Devamında da. Çalımı da iyi. Ben çalımını beğeniyorum Davies'in. Tekrardan Davies'e doğru versek. Güzel orta gol getirir. Rummenigge vuramadı. Ronaldo'dan Davies'e buluşturduk mu? Buluşturduk. Bir daha Davies'e. Çek. Harika çekti. Ah be, bu sefer orta iyi olmadı. Orası bir karışabilir. Rakip de Messi. İlk yarı bitti. Güzel bir maç oldu ilk yarı anlamında. 5 şut, 3'ü kaleye bulmuş. İsabetli pasımız da yüksek. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Bir daha Davies'e doğru atsak. Geçmedi ama dönen topa yetişebilir mi? Yetişemedi. Hector Bellerin. Sol bekte de Ronaldo şimdiye kadar sıkıntı yaratmadı. Delit. Ronaldo'dan Davies'e doğru bir daha kanada geçmedi o pas. Kanattan hem Ronaldo hem Davies gelmişti. Mbappe geriye döndü rakip arkadaş. Alphonso Davies.
Kalecimiz Ç. Olabildiğince tabii Davies'i kullanmaya çalışıyorum. Bu sefer çalımı atamadık. Tabii zamanlamayı iyi yapmak lazım. Alphonso Davies. Ronaldo. Bir daha ver. Ver kaç. Tekrardan kanada bir daha ileri. Aşağı pas versek. Rummenigge. Rummenigge de üst üste maçlarda çok etkili oldu. Bir önceki maçta da 3 tane gol atmıştı. Bu maçta sayamadık. Yine tüm golleri Rummenigge mi attı? Yine iyi performans sergiledi. Davies de fena değildi. Rakip arkadaş maçtan çıktı. Tekrar bağlantı kurulmaya çalışılıyor deniyor. Maçı kazandınız dedi. Rakibin bağlantısı koptuğu için. Derecemizi de 18 derece arttırdı. Bir rakip daha aramaya koyalım. Rakip arkadaş geldi. 815 dereceli biri. Bizim form durumumuz gayet iyi. Rakibe bakalım. Taşınmış kartlar yine eski bir oyuncuya denk geldik. Mbappe ile rakip arkadaş başladı. Pogba. Alexandro. Çekti geriye. Varane. Thiago Silva savunmada paslaşıyor. Uzun atmadı. Pogba. Alexandro. Neymar. İyi pas geçti orada. Derken, ya yapma, bizimkiler çarpıştı. Patrick Vieira gol atabilir. Bizimkiler nasıl çarpıştı orada? Yüz yüze böyle kafa kafaya çarpıştılar gibi oldu. Komik bir çarpışma. Gol getirecekti rakip arkadaşa da. Geçen maç Alphonso Davies'te iyi oynadık. Ronaldo da iyiydi. Bakalım bu maçta nasıl performans sergileyecek ikisi. Forlan'a uzun pasımız geçmedi. Çıkmadan rakip yetişti. Ronaldo çıktı. Taç oldu. Kornere çıkmadı. Taç. Davies'e verdik. Çıkmadan yine iyi orta. Gol gelecekti. Davies'ten bir asist daha olacaktı. Yukarı doğru versek. Rivaldo'yla ceza sahası dışından bir falso. Az farkla out'a gitti. Direği böyle yaladı geçti. Rivaldo'yla bir yokladık. Rivaldo tarafını unuttuk. Biz Davies'e odaklandık. Geçen hafta çıkardığımız Rivaldo da var bizim. Diğer tarafta oynuyor da. Oradan pek hücum yapamıyoruz. Hep Davies'e doğru yöneldik. O da bizim geçen hafta az myclub parasını çıkardığımız bir ikondu. Ama bu hafta Davies bize epey myclub parası harcattı. Alphonso Davies güzel pas Beckham'a ama Forlan geri geldi. Biz onun ileri koşmasını bekliyorduk. Orada kopabilirdik. Çok riskli işler yaptı rakip arkadaş. Neymar. Koke ayağından açtı Davies. Yine Koke. Cristiano Ronaldo.
Alphonso Davies. Geçtik. Ronaldo ile buluşturduk topu. Gayet güzel bir pas. Şuna bir şut. Rivaldo gelmedi. Bir türlü istediğimiz şutu çekemedik orada. Bernardo Silva. Şimdi çok büyük boşluk verdik. Rakip Neymar'la soldan topla buluştu. Casemiro Neymar falso vurabilir. Çok iyi vurdu. Çıkmadan Ronaldo. Kalecimiz iyi çıkardı. Yani bu gol olabilirdi. Çok net bir pozisyonu kaçırdı rakip arkadaş. Neymar falso vuruşları çok iyi olan bir futbolcu. İyi de vurdu burada. Kornere çıkmasın. Korner. Rakip arkadaş son dakikalarda yüklendi. Pogba nasıl kullanacak? Penaltı yapabilirdik. Kaleci orada savunmaya çarptı. İlk yarı bitti. İlk yarısı 0-0 bitti. Az şut oldu. Casillas'la uzun atıyor. Hala 0-0. Az pozisyonlu bir maç oldu. Yukarı. Bir daha ara pası. Rummenigge. Dönen top. Davies yine orada. Orası çok karıştı. Asist yapacaktı. Rakip arkadaş risk aldı orada bir anda. Ronaldo. Beckham. Ronaldo. Tekrardan Forlan'a. Geçmedi pas. Patrick Vieira. Koke. Şimdi rakip arkadaş kontraya çıkıyor. Mbappe. Ama hiç Mbappe'ye de uzun atmadı. Genelde hep ayağı oynamaya çalıştı. Faul yok mu? Ver pası. Korner olur. Evet, korner oldu. Dakikalarda 70'i geçti. Rakip arkadaş iyi direndi. İyi mücadele etti. Ters çizelim. Klasik kornerimiz. Davies. Davies'ten gol geldi. Davies'te de ilk golümüz oldu. Ben Davies'te asistler yaptım ama gol olarak ilk golümüzü kaydetmiş bulunmaktayız. Hem de güzel bir gol geldi. Böyle ayağını uzatarak farklı bir tarzda gol. Davies'te de ilk golümüz demek böyle olacakmış. Ofansif orta sahada oynattığımız Davies'ten ilk golümüzü bulduk. Ben rakip gelir diye çalım yaptım ama gelmedi. Şöyle bir falso. Kaleci çıkardı. Sert bir şut değildi. Hani bunu yemezdi kaleci ama en azından kaleyi buldu. Bu da bir başarı diyelim. Yine bir gol gelir mi Davies'ten? Aynı ortayı çizelim. Yine Davies geliyor. Kaleci. Neredeyse ikinci golü de atacaktı Davies.
Dönen geç. Ronaldo da yoruldu. Tabii sol bekte oynatınca dayanamadı. Rakip iyi kaptı orada. Riskli işler yaptık. Yorgun Ronaldo bozdu Davies. Ricard. Hadi Davies. Gayet güzel. Orada rakip savunma girdi. Koke. Bernardo Silva arkaya kaçırmayalım. Mbappe'ye doğru atacağı çok belli oldu. Gösterdi. Ricard. Herkes yorulmuş. Son anlar. Hadi bir son nefes. Rummenigge artık yok. Yetişemiyor. Herkes yoruldu. Ama yorulmayan Alphonso Davies. Evet. Topa değenlerin çoğu kırmızı. Alphonso Davies kırmızı yakmadı. Çünkü dayanıklılığı çok yüksek bir futbolcu. Ha tabii onu ofansif orta sahada kullanmayız. Bu maçlarda ofansif orta sahada denedik ama yeri sol bek futbolcusu. Belki sol kanat, sol açıkta da çıkan arkadaşlarımız denemiş olabilir. Maçın adamı bizde Alphonso Davies seçildi. Gol attığından dolayı ve maçın da tek golünü kaydettiğinden dolayı 7.5 dereceyi kendisine verdi Konami. Bu galibiyette derecemiz de 934'e doğru çıktı. Bu hesapta da şu 1000 dereceye doğru çıkmayı hedefliyoruz. Şu anlık 900'ü geçmiş bulunmaktayız. Bu maçlarda Alphonso Davies'i ofansif orta sahada oynattık ama önerim değil tabii ki. O bölgenin kendi oyuncuları var. Daha etkili oynayabilecek oyuncular. Bir challenge tarzında bir şey olsun istedim. Ronaldo sol bekte Ronaldo'yu kullanmamın amacı da hesapta sol bek oyuncusu ve sağ bek oyuncusu yok. Alphonso Davies var sadece. Onu da ortaya çekince Ronaldo sol bekte, sağ bekte Casemiro ile maçları çıkardık. Top açılımlarıyla da birkaç haftaya bu hesabı olabildiğince güçlendiririz diye düşünüyorum. Alphonso Davies de gayet güzel bir kart. İyi bir ikon kartı. Bir bek oyuncusu için de üst düzey özelliklere sahip. İnşallah en az myclub parasına isteyen herkes çıkarır diyelim. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.